Arkadaşlar merhaba. Bugün Chrysler 2005 model Chrysler gördüm. Çok güzel bir araç. Pırıl pırıl. Ömer kardeşimle beraberiz. Araç Ömer'in.
Evet abi.
Ömer, nasıl, aracından memnun musun?
Allah'a şükür abi. Arabamız güzel.
Kaç yıl?
2007'den beri bizde abi.
2007'den beri.
2007'den beri kullanıyoruz abi arabamızı. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Daha araba 890 bine geldi. 890 bir kere motor açılmadı.
Motorunun MAN motor olduğunu söylemiştin.
Evet, motoru man motor. Al abi. İç aksamı da man. Bak hep man. Tamam mı? Bunun yani şu göstergeleri falan her şey man abi. Burası komple man. Bir tek Chrysler, Askam işte şu üst kısmı eklemiş. Bu kabine. Mandan almış. Bu kabini birebir mandan almış. Ek yapmış sadece.
Burada
Orada gözler var abi.
var. Bir göz. Bir göz.
Bir göz burada var. Bir göz de burada var dolap.
Yedek parçasında sıkıntı yaşamıyoruz değil mi?
Yedek parçasında şu an için bir sıkıntı yok ama hani kabin aksamında bir hani kabin için gerekli malzemeler ama motorla alakalı ne bileyim yürürle alakalı hiçbir sıkıntı yok.
Bir aracı da tanıtalım böyle şeyini.
Tanıtalım abi.
Bu aracı bir de çok şeyde kullanıyorlar. Sürücü kursları, ehliyet sınav, ehliyet eğitimlerinde, sürücü eğitimlerinde kullanıyorlar.
Sınavlarda. Hı hı.
Ben videolarımda daha çok sürücü kurslarındaki kursiyerlerin izlediği, daha yoğun izlediği bir kanal.
Hı hı. Abi bu şu kısmın aydınlatmasını ayarlıyor işte, kısıp açıyor. Bu park, far. Bu ayna rezistansları. Dörtlüler. Şuraya göstereyim. Şuraya basınca cama su atar.
Tamam.
Şöyle 1, 2, 3 diye de hani şey var. Cam silecek şey var.
Tamam.
Hızı var. Kornası.
Tamam, oradan.
Devir daim saati.
Devre daim vites yeşil aralıkta değişiyor.
Evet abi, açayım kontağı. Bak. Şey var, aktarma da var bunda. Burada gösterir normalde de ışık olduğu için hani şey var mesela.
Tamam.
Bak takviyede düzde onu gösteriyor. Ondan sonra mazot. Birinci hava tüpü, ikinci hava tüpü, hava saati.
Havalı. Tamam. Havaları kaça kadar dolduruyorsun?
Abi tam dolduruyoruz biz.
Tamam.
Tam normalde 8-9 arası yetiyor da 6 geçiyor, 6'yı geçince doluyor.
6'yı geçmesi lazım. 6,5. Yeşil göre. Tamam.
Araba hareket ediyor yani, bırakıyor.
Tamam.
Şu saati.
Kilometre hız göstergesi.
He. Bunu sipariş ettik, geliyor. Man diye geçiyor bu da.
Tamam.
Yağ basıncı. Hararet saati abi.
Evet. Tamam.
Boş, boş. Diferansiyel kilidi. Boş. Hız sabitlemek için işte devreye sokmak için.
Tamam. Tempomat.
Tempomatı devreye sok. Tempomat da buradan ayarlanıyor abi.
Tamam.
Şeytan dingili.
Mazot, depodan depoya mazot aktarmak için düğme. Sis lambası. Webasto, şunlar boş abi.
Tamam.
Bu da far ayarı. Çakmaklık. İşte kalorifer sistemi abi.
Klima sistemi, kalorifer.
Aha, klima sistemi.
Vitesi de tanıtalım.
Vitesi abi 4 ağır 4 seri olarak aktarmalı. Yani 4-4 aktarmalı, bir de buçuğu var abi bu arabanın.
Evet.
Buçuklu ZF şanzıman var bunda. En arka dingil kaldırma boşken imdat, el freni.
Tamam.
Başka bir şey.
Bu?
Bu en arka dingil kaldırma hala avareyi.
Tamam. Boştayken kaçla kalkıyorsun?
Boştayken 3'te kalkıyorum abi.
3'le kalkıyorum.
3.5, 3 kalkıyor yani, gidiyor.
Tamam. Bir çalıştırıp az bir.
Tabii. Gidelim. Ama biraz havalarda olsun.
Bu aracı alacakları tavsiye eder misin? Alsınlar.
Abi almak isteyen alsın gönül rahatlığıyla ama bir tek sıkıntısı var. Pompası kendi üstündeki orijinal pompasıyla verim alamazlar arabada. Biz bunu man motor olduğu için,
Orijinal pompasıyla verim alamazlar.
otomatik pompa olduğu için araba yaktırmamaya çalışıyor, çeki yok olmuyor bu arabalarda. Rampalarda düşer bu araba. Ya biz buna ne yaptık? 270'lik man motor olduğu için 270'lik manın pompasını, düz pompasını alıp taktık buna. Bu arabadan 2007'den beri verim alıyoruz abi. Şükürler olsun. Dediğim gibi motoru bile açılmadı bu arabanın. Ha yorgun mu? Yoruldu.
Şimdi
Abi 3.5'ta kalkıyor.
sadece çarpmayı gösterelim yeterli.
Tamam. Şuradan dönelim gelelim abi.
4'e çektik.
4'e çektim. 4.5'ta ama.
Tamam. Bu su şey diyoruz.
Tamam.
Boştayken bu suyu kullanmaya gerek yok.
Tamam.
Şimdi çarpmayı yaptık.
Çarpma yaptım, 5'e aldım.
Evet. Yani 3'ün olduğu yer 5 olmuş oldu.
Evet abi, aktardı, 3'ün oldu yani aynı grubun üstünde devam ediyor şu anda.
Evet. Bir de geri vitesi göstereceğiz şimdi.
Tamam. Bunu geri takalım abi. Buradan dönelim.
Şöyle git, böyle geri çıkalım.
Tamam.
Tekrar şey. Tamam.
Gerisi abi tam kendine çekip bakıyorsun.
Tamam. Soldan geriye.
Aha. Tam kendine gelecek ama.
Aynadan da bakıyoruz. İki aynadan da geri çıkarken.
Evet.
Tokatladı.
Evet.
Tekrar 3'e aldı. İzleyicilerimden birisi diyor ki abi Allah razı olsun. Senin videolarını izleye izleye ehliyet aldım. Şu an Avrupa'da tır şoförlüğü yapıyorum.
Maşallah. Şimdi gene ağır grubu alıyorum abi bak.
Tamam.
Bu taraf ağır grup, dörde kadar olan kısım.
Sola doğru ağır, sağa doğru seri.
Aha. Seri. Ağır grup hani araba kalkarken ağır oluyor ya.
Geri yanaşırken aynadan dikkatli bir şekilde.
Bakıyoruz. Biraz çektik.
Şimdi bir de dışarıdan tanıtımını yapalım.
Tamam. Şeytanı falan bırakıyoruz abi araba dururken.
Burada radyatör su deposu, Webasto'nun yakıt deposu, yağ doldurma ünitesi, yağ çubuğu, hava tüpleri, akü. Bir de hava filtresi, yakıt deposu. Evet. Burada da cam silecek suyu var. Cam silecek suyu da orada. Burada kupayı kaldırıyoruz. Bu kadar.